Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Kütahya merkezden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda eğlence sektöründe faaliyetlerini sürdüren Niyazi Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Niyazi Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize öncelikle kendinizi tanıtır mısınız? Niyazi Bey kimdir?
Ben Niyazi Yaybu, Kütahya'da yaşayan, eğlence sektöründe hizmet veren biriyim.
Ne zamandır bu sektördesiniz?
25 yıldır bu sektördeyim. 25 yıldır bu şekilde halkımıza hizmet vermeye devam ediyoruz. Güzel bir şekilde.
Peki Niyazi Bey, tam olarak burada vermiş olduğumuz hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz nelerdir?
Eğlence sektörü işte. Sanatçılar getiriyoruz. Oryantaller çıkarıyoruz. Değişik eğlence sektöründe ne yapılması gerekiyorsa onları yapıyoruz halkımızda. İçli dışlı eğleniyoruz.
Müzik eşliğinde aslında burada insanların kendini motive edebileceği bir alanda onları eğlendiriyoruz.
Tabii ki akşam olduğu zaman insanlar burada stres atıyor, günün yorgunluğunu atıyor, psikolojisini düzeltiyor. Kimi üzülüyor, kimi seviniyor. Devam ediyor böyle hayat.
Peki Niyazi Bey, sizleri burada öne çıkaran unsurlar nelerdir? Mesela kalitemiz nedir?
Bizim burada kalitemiz diğer mekanlara nazaran çok farklıdır. Bizim burada eğlence sektöründe çok yaşanan şeylerden hiçbirisi yaşanmaz. Mesela kavga olmaz, gürültü olmaz, müşteri dövülmez, müşteriye darp yapılmaz, kimsenin hakkı yenmez. Hakkında neyse yediği içtiği o alınır, fazla ücret alınmaz. Hani bu şekilde güzel bir şekilde hizmetimizi vermeye devam ediyoruz.
Evet, gerçekten sizin sektörünüzde güvenlik çok önemli. Sizler buradaki güvenliği nasıl sağlıyorsunuz?
Güvenlik zaten sen dürüst olduğun sürece, işini düzgün yaptığın sürece güvenlik kendiliğinden geliyor zaten. İnsanlar bunun farkında. Burada ben hata yaparsam bir daha buraya giremem. Ben burada hata yaparsam bir daha buraya girip insanlarla sohbet muhabbet edemem. Biz burada hata yapan insanı bir daha almıyoruz. Onun için insanlar girip çıkarken hataya çok dikkat ediyor.
Aslında kişiler de size göre mi şekilleniyor bu alanda?
Tabii bu çok önemli zaten. Tabii ki insanlar girdiği yerin ne kadar ciddi olduğunu bildiği için bilmesi de gerekiyor. Onun için ne kadar yiyip içseler de, ne kadar güzel eğlenseler de, ne kadar moralleri de bozuk olsa nasıl girdilerse öyle çıkıp gitmeliler. Çünkü burada kimsenin kimseye rahatsızlık verme gibi bir şeyi yok, lüksü yok. Öyle bir hakkı yok zaten. Herkes buraya parasıyla eğlenmeye geliyor. İnsanlar burada rencide olmaya değil, birbirine kavga yapmaya değil, birbirlerini üzmeye değil. Herkes gönlünce eğlenmeye geliyor buraya.
Peki Niyazi Bey, bu alanda kaç misafirimizi ağırlayabiliyoruz?
Bu şu andaki çalıştırmış olduğumuz iş yerimizde en az 400 kişi ağırlayabiliyoruz.
Kalabalık aslında bu mekan gerçekten. Çünkü iki kattan oluşuyor zaten burası.
Tabii iki katlı. İki katlı mekanımız. İnsanlar elit olan her yerde eğlenmeyi seviyor zaten.
Peki sizlerin çatısı altında burada kaç kişi istihdam buldu?
Şimdi burada en az bizim burada çalışanımız en az 40 kişi. 40 kişi buradan ekmek yiyor yani.
Niyazi Bey, misafirlerimiz burada eğlenmeye geldikleri andan itibaren nelerle karşılaşıyorlar? Özellikle mezelerinizi merak ettik. Neler var?
Meze çeşitlerimiz bol. Mesela Rus salatası, efendim ezmeler, ondan sonra turşular, buna benzer Ali Nazik, buna benzer çok türlü çeşit mezelerimiz saymakla bitmez. Müşterilerimize bunları ikram için hazırlıyoruz.
Çeşitliliğimiz çok. Zaten bizler gelirken gördük aslında mutfağınız da bayağı geniş ve açıkça söylemem gerekirse gayet titiz.
Yani temizlik her şeyden önce gelir. Hijyenik olmak, bilakis bu şekilde bu yerlerde temizlik çok önemlidir. İnsanlar zaten geldiği zaman, temizliği gördüğü zaman zaten içi ala ala rahat. Bardakta çay da içebiliyor. Tüketilen her şeyi yiyip içebiliyorlar yani.
Peki Niyazi Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
İşte dediğim gibi burada kavga şematı olmaz. İnsanlar kendini güvende hissediyor. Ve burada biz Türkiye genelinde adı duyulmuş star sanatçılarımıza, piyasada çok tutulan sanatçılarımıza devamlı konserler verdiriyoruz. Devamlı getiriyoruz. Halkla böyle buluşturuyoruz. İnsanlar CD'lerden, oradan buradan dinledikleri şeyleri burada canlı canlı seyrediyorlar. Mutlu oluyorlar yani. Rio Night Club olarak arattıklarında zaten bize ulaşırlar yani.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.